Merhaba arkadaşlar, ben Taner Aykurt Hoca. Bugün size arkadaşlar 2020 TYT'de beklediğim sorulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın özellikle MEB tekrar testlerini inceledim. Buradaki bilgilere göre neler beklediğimi size hemen söyleyeyim TYT'de. Bakın arkadaşlar, TYT'de biliyorsunuz 6 tane soru var. 6 soruyundan çok soru söyleyeceğim size arkadaşlar. Ortalama 15 civarı soru söyleyeceğim beklediğim. Bu 15 sorudan inşallah bir tanesi veya daha fazlası çıkar. Böyle umut ediyorum arkadaşlar. Bakın, uzun süredir sorulmayan bazal metabolizma sorusu bekliyorum arkadaşlar. Yani sınavda bir tane bazal metabolizma ile ilgili soru bekliyorum. Bu bir grafik sorusu olabilir. İkinci soru arkadaşlar yine çok fazla sorulmayan kolesterol sorusu arkadaşlar. Biliyorsunuz LDL, HDL gibi iyi huylu, kötü huylu kolesterol sorusu. Ama bunu güncel hayatla birleştirip sorabilirler. Yine üçüncü soru arkadaşlar enzimlerle ilgili. Enzimlerle ilgili biliyorsunuz tüpün içerisine işte karaciğeri parçalara ayırıyor, kıyma haline getiriyor. Bununla ilgili arkadaşlar ya substrat yüzeyi sorusu ya da H2O2 eklemişse arkadaşlar enzim miktarı ile ilgili bir soru bekliyorum arkadaşlar. H2O2'li tüplü enzim sorusu bekliyorum. Daha sonra nişastayı sormadılar arkadaşlar. Geçen yıllarda selülozü sordular biliyorsunuz. Kitini sordular. Bence sıra nişastaya geldi. Nişastayı sorarlar. Nişasta ile ilgili özelliklerini sorabilirler. Veya nişastanın arkadaşlar insanın hücresinin içerisinde sindirilemeyeceğini, hücre dışında mesela ağız boşluğunda, bağırsak boşluğunda sindirileceği ile ilgili bir soru sorabilirler. Diğer bir soru arkadaşlar hücrede organellerle ilgili soru. Zaten organelle ilgili arkadaşlar peroksizom organeli tek zarlı olan hidrojen peroksiti suya ve oksijene çevirip yani zehirli maddeyi zehirsiz hale getiren bir organel. Bununla ilgili bir soru bekliyorum. Veya organellerde hastalıklar, hani biraz daha öteye gidersek örneğin Tay-Sachs hastalığı lizozom organeli ile ilgili bunu bekliyorum. Gelebilir.
Daha sonra arkadaşlar hücre zarından madde geçişleri ki böyle U borusu verir veya işte kaplar verir. Ayraçlarla ilgili, geçişlerle ilgili, madde geçişiyle ilgili sorular sorabilir. Veya bir endositoz sorusu olabilir. Daha sonra mitoz mayoz bölünme şekil sorusu bekliyorum arkadaşlar. Mitoz mayoz bölünme ile ilgili o profaz, metafaz, anafaz evreleri, telofaz evreleri ile ilgili şekil soruları olabilir. Bunun dışında yine apoptozis kavramı paragraf şeklinde verir. Bununla ilgili apoptozisle ilgili sorabilir. Çünkü ÖSYM bununla ilgili çok soru sormadı. Rejenerasyon üzerinde duruyor ÖSYM. Yani apoptozis, rejenerasyon soruları gelebilir. Daha sonra ekolojide arkadaşlar amensalizm yeni kavram, dikkat edin. Amensalizmle ilgili soru gelebilir. Bakın unutmayın, bunları sorarken hep yeni nesil tarzı sorular, yani günlük hayatla ilgili sorular paragraf şeklinde verir. Kısa kısa soru sorabilir. Yani ve sorular kolay olacaktır. Yeni kavramlar olsa da. Daha sonra azot döngüsü ki ÖSYM geçmiş yıllarda da sordu. Yine sorabilir. Sevdiği bir konu. Sonra besin piramidi. Mesela besin piramidinde arkadaşlar üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe ne gibi değişimler oluyor? Bunu sorabilir. Yine sınıflandırmada ÖSYM'nin sevdiği sadece memelilere özgü özellikleri sorabilir. Sınıflandırma kategorileriyle ilgili işte türden aleme doğru gidildikçe neler meydana geliyor, ne gibi değişiklikler oluyor bunu sorabilir. Yine arkadaşlar veya sınıflandırmanın kuralları ile ilgili mesela işte diyoruz ya kromozom sayısı canlının gelişmişliği hakkında bilgi vermez. İşte bu kurallarla ilgili veya işte aynı tür canlıların kromozom sayıları aynıdır. Yani bunlarla ilgili böyle bilgiler verilip doğru yanlış olup olmadığı sorulabilir. Yine arkadaşlar eşeysiz üremede biliyorsunuz doku kültürü tekniği sorulabilir, günceldir. Başka kalıtımda arkadaşlar soy ağacı sorusu ki Milli Eğitim kitabında da bir tane var. Soy ağacında mutasyon, işte kaç numaralı birey Mutasyon sonucu oluşmuştur. Bununla ilgili bir video da çektim. YouTube'da var kanalımda. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani soy ağacında mutasyon sorusu da kalıtımda sorulabilir veya kalıtımla ilgili sözel soru da sorabilir. İşte homolog kromozom nedir? İşte bununla ilgili lokus nedir? Alelgen nedir? Bunlarla ilgili bilgileri verip soru sorabilir. Bakın arkadaşlar, size bu zorlu süreçte başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler.